Yurt genelinde olduğu gibi Gaziantep'te de bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü coşkuyla kutlandı.
bir Mayıs İşçi ve Emekçiler Bayramı Gaziantep İstasyon Meydanı'nda büyük bir coşkuyla kutlanıyor.
Sabah saatlerinde etkili olan yağışa rağmen çok sayıda vatandaş istasyon meydanında bir araya gelerek bayramı kutladı. Kutlamaların huzur ve güven içinde geçmesi amacıyla Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri geniş güvenlik önlemleri aldı. Meydana girişlerde vatandaşların üzerleri tek tek aranırken çevrede çeşitli güvenlik noktaları oluşturuldu. Kontrollerin ardından alana alınan vatandaşlar pankartlar ve sloganlar eşliğinde meydanda toplanarak bir Mayıs'ı kutladı. Müzikler eşliğinde halaylar çeken, dans eden ve sloganlar atan kalabalık, İşçi Bayramı'nı büyük bir coşkuyla karşıladı.
Öncelikle tüm emekçilerin, işçi kardeşlerimin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. İş kazalarının yaşanmadığı, ölümlerin olmadığı, e, sefalet ücretlerine mahkum edilmeyen işçi sınıfının bir Mayıs'ını kutluyorum.
bir Mayıs tüm çalışanların bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. iki bin yirmi beş yılı emeğin kazanım yılı olmasını diliyorum.
Yaşam mücadelesi veriyor.
O kadar çok sorunların, sıkıntıların yaşadığı bir dönemde kutlamış olduğumuz bu bir Mayıs'ta emeklilerin, işsizlerin, yoksulların tabii ki haklarının, hukuklarının korunmasını talep ediyoruz.
İşçi bayramında fabrika işçileri çalışıyor. Sadece belli örgütlere görev düşüyor. Sesimizi duyurabildiğimiz kadar duyurmaya çalışıyoruz. Emekçilerin hakkını savunmaya çalışıyoruz. Başka da yapacağımız aslında çok şey var ama maalesef yapamıyoruz.
İnsanlar yoksulluk ve açlık içerisinde mücadele ediyor günümüzde. Dolayısıyla bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü buruk kutluyoruz. Nitekim işçilerin güvence, gelecek güvencesizliği, geleceği, gençlerin gelecek arayışı bizi bu bayramı buruk kutlamaya sevk ediyor. Dolayısıyla bir Mayıs İşçi Bayramı değil, mücadele günü olarak anılması gerekiyor ülkemizde. Dolayısıyla bu duygularla tüm işçilerimizin hak, hukuk, adalet ve demokratik bir ortamda işlerine devam etmeleri istiyorum.
Beklentimiz yüksek. İnşallah daha iyi günler bizi bekliyor.
Gaziantep Staj ve Çıraklar Mağdurları Derneği Federasyon Başkanı Müslüm Alagöz şu şekilde konuştu.
Öncelikle tüm işçilerin bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. Ama bir öncelik daha tanımak istiyorum. on iki, on üç, on dört yaşlarında çocuk yaşlardayken iş hayatına atılmış ve bugün hakları teslim edilmeyen staj ve çırakların asıl bayram onların bayramıydı. Ama bir türlü çocukluklarında kutlayamadılar, bayramlarında kutlayamadılar. Bir an, bir an önce hak teslimiyeti istiyor bu çocuklar. Emeklerini istiyorlar, emeklerinin karşılığını istiyorlar. Alanlardayız, hakkımızı alana kadar da alanlarda olmaya devam edeceğiz.